Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 mobilde top açılımı yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle Messi neredeydi? 3 tane bundan açacağız. Lazım olan Messi bunda. Hadi açalım. Böyle videoların devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lazım ki Wan-Bissaka lazımdı. Messi daha çok lazım. Messi çıkması lazım ya. 2 tane kaldı. Sonuncu. Gelmedi. Yine siyah top. En azından altın top gelmiyor. Hep aynı açmıyorum. Bir tane de şundan açalım. Bari. Bakalım kim gelecek. Bu ne ya? Tanımadığım oyuncular geliyor. Bir tane de bundan açalım. Hadi güzel ver. İspanya'dan. Siyah top. Kim? Suarez galiba. Güzel. Bitene kadar açacağım işte. Son top hadi. Bunu altın top verdi ya. Ne yapalım? Ramos çıksın bari buradan. Yine İspanya. Ramos galiba. Yok.
Gomez. İki tane bundan açayım, iki tane de ondan sonra bitirelim. İngiltere'den kim gelecek? Bir tane de bundan açayım. Son iki top kaldı. İspanya. Bu ne ya? Açık açık altın çıkıyor. Bruno. Hiç gelme daha iyi. Hadi güzel gel. Son top. Siyah mı? Siyah kim? Ansu Fati. Gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar. Şu açmaya gerek yok. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.